Eee U H, U H P H X iyi yayınlar abi, çok kişi sen kızsın Valorant oynayamazsın dedi. Ben de kendimi göstermek adına bu videoyu yaptım. Umarım izlersin. Wow, iddialı. İçindekilere yansıtamıyorsun. Tabii canım, içimde neler konuşuyorum da oraya yansıttığım bok gibi oluyor yani. Skyland Pro dokuzuncu ayın kutlu olsun. Derya iki yüz bit, çok teşekkürler, çok sağ ol. Çok iyi. Çok iyi. Yani çok iyi değil ama önündekini vurabiliyorsun. Güzel. Clutch vuruşların da var. Bunu yapamayanlar da var aynen. Orada ölüyordu aynen dedik. Çok güzel. Bir tık movement'ta sıkıntı var. Bir de böyle vuruşlarda bence A D S açmana gerek yok. Başarılı. Genel olarak fena değil. Güzel. Ee, bence geliştirilebilir. Daha önce F P S tecrüben var mıydı bilmiyorum. Eğer F P S tecrüben olmadan direkt Valorant'ta bu tarz vuruşlar yapıyorsan, bu tarz e, güzel anların varsa bence başarılı gayet. <clears throat> Sevgilimin aim'inin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bakıyoruz Leokan. Evet, burada bir sidik yarıştırılıyor galiba. Bakalım. Leokan'ın manitesi.
Oy.
Yani yayın açıyorsa yarın başlasın Rivals'a.
One enemy remaining.
Oy. Oy.
Yere de şey sprey atmalar falan olmuş. Olmuş. Başarılı. Peki bir female turnuvamız yok mu? Valorant Female Tournament. Powered by W T C N. You know what I mean, bro? Ha? Yok mu? Böyle popcorn'la izlememiz onu. Ben kaptan olurum. Neyin kaptanı Sami? Herkes kız olacak. <clears throat> Modlar kız ayıklasın diye. <laughs> Aynen, onları bir ayıklayalım ya. Chat'te çünkü bilmediğimiz kızlar var. Kendilerini belli etmiyor. Onları bir bilelim yani. E, La Copa on sekizinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Illegal Online ikinci ayın kutlu olsun. Anonymous Cheerer yüz bit, çok teşekkür ederim. Osuran Tavuk sekiz ikinci ayın kutlu olsun. Mensma yedi sekiz ayları gökte ne var? Eyvallah baba. Ay geğirdim. YouTube yeni başladım. C S.